Kartalkaya bölgesinde yoğunluk çok iyi. Gelen misafirlerin ilgi alakası harika. Bu sene kar da çok iyi yağdı. Şu anda pistlerde en az olan yerde iki metrenin üzerinde kar var. Oteller, otel dolulukları da yaklaşık yüzde doksan, yüzde doksan beş arasında bayağı iyi, iyi gidiyor yani. Misafirin ilgisi çok iyi. Şu anda Türkiye'nin en iyi kar alan bölgesindeyiz. Misafirler çok rahat kayak yapabiliyor, gayet de memnunlar. Sömestrden sonra da ki rezervasyonlarımız da oldukça iyi. Bu da bu ilginin iyi olmasının tek sebebi karın çok iyi olması. Çocukları tüm otellerimizde çocukları şey, oyalayabilecek mini kulüpler var. Mini kulüplerde şey yapıyorlar. Çocukların hepsini dilinden anlayan kayak öğretmenleri var. Kayak öğretmenleri zaten en büyük amaç kayak burası. Kayak için geliniyor.
İstanbul'dan geldik. Ee, yok bu bizim Kartalkaya'ya üçüncü, dördüncü gelişimiz. Ee, böyle karın tadını çıkartmak istedik sömestrin. Ee, karı da gördüğümüz için çok mutluyuz. Buradaki e, en büyük şey İstanbul'a yakın olması, arabayla geliyor olmamız. Çünkü Erzurum, Kayseri gibi lokasyonlarda daha zor ve meşakkatli oluyor. Eşim ve e, kızımız da burayı çok seviyor. E, o yüzden hep buraya geliyoruz, seviyoruz burayı.
Burada e, genellikle kayak yapıyorum. Çay saatinde poğaça falan yiyorum. Çok güzel oluyor. Sonra işte çocuk atölyeleri falan var. Onlarla da vaktimi güzel bir şekilde değerlendiriyorum. Burada yeni arkadaşlar ediniyorum aslında. Geçen sene de bir arkadaşım vardı. Her sene yeni arkadaşlar ediniyorum.
Hafta sonu tatili için burayı tercih ettik. Kayıyoruz, hava güzel. Ee, eğleniyoruz, keyif alıyoruz. İlk defa geliyorum Kartalkaya'ya. Güzel. Kar da güzel. Ee, pistler de güzel. Keyif alarak kayıyoruz.